Umut Tv adına herkese merhaba. Bugün 21 Kasım Pazartesi günü günün haberleriyle karşınızdayız. Yunanistan'da 11 Türkiyeli devrimci adil yargılanma talebiyle süresiz açlık grevine başlamışlardı. Bugün direnişlerinin 46. günü. 16 Kasım'da gerçekleşen mahkemeleri 1 Aralık'a ertelendi ve tutsaklar herkesi 1 Aralık'ta sahiplenmeye çağırıyor. Eğer o mahkemede adil bir yargılanma olmazsa direnişimizi ölüm orucuna çeviririz dediler. Dünyanın her yerinde hapishanelerdeki hak gasplarına karşı, adaletsizliklere, onursuzluklara karşı devrimciler, antifaşistler bedenlerini silaha çevirerek direnmeye devam ediyorlar. Bunlardan biri de İtalya'daki anarşist Alfredo Cospito. Kendisi 20 Ekim'den beri tecrite karşı açlık grevinde. Alfredo Cospito terör demagojisiyle İtalya'da müebbet hapis cezasına çarptırıldı ve orada Türkiye'deki Y tipi hapishanelerine benzeyen bir hücrede, penceresiz bir hücrede tutuluyor. Tecrit işkencesine karşı açlık greviyle direniyor. 23 Kasım'da Berlin'de onun için bir dayanışma yürüyüşü gerçekleşecek. Buradan da herkese o yürüyüşe davet etmiş olalım. Yürüyüşlerden bahsetmişken daha öncesinden duyurusunu yapmıştık. 27 Kasım'da Berlin'de saat 1'de Adalet Bakanlığı'nın önünden başlayarak Oranienplatz'a doğru yürüyecek insanlar. Talepleri 129 AB yasalarının kaldırılması ve tüm antifaşist tutsaklarının serbest bırakılması. Ayrıca taleplerden biri de Özgül Emre, İhsan Cibilik ve Serkan Küpeli'nin tutuksuz yargılanmasıdır. 27 Kasım'da gerçekleşecek olan yürüyüşte biz de Umut Tv olarak yerimizi alacağız ve tüm halkımızı yasal zorbalığa karşı Özgül Emre, İhsan Cibilik ve Serkan Küpeli'yi sahiplenmek için oraya bekliyoruz. Ülkemiz Türkiye'den haberlerle devam edelim. Güzel bir haberle başlayalım. Kanser hastası Hasan Karapınar hastalığı yendi. Hasta tutsaklar mücadelesiyle Hasan Karapınar tahliye edilip dışarıda tedavisini sürdürebilmişti. Karapınar ölüm orucu direnişi sayesinde bugün hastalığı yenebildiğini yaptığı bir videolu açıklamada anlattı. İşte bu ölüm orucu direnişinin somut zaferlerinden biridir. Dev gençliği Burak Başer 3 haftadır atıldığı yurdun önünde oturma eylemi gerçekleştiriyor, barınma hakkını geri istiyor ve parasız eğitim talep ediyor. Bugün gerçekleştirdiği eylemde Bünyamin Berker'i katledenler bizi parasız eğitime mahkum edenlerdir dövizini açtı. Ve ayrıca eğer parasız eğitim olsaydı Bünyamin bugün yaşayacak, okulda olacaktı dedi.
Bünyamin Berker 22 yaşında İnönü Üniversitesi kampüsü içerisinde kullandığı motosikletinin çukura düşmesi sonucu hayatını kaybeden matematik bölümü öğrencisi ve aynı zamanda motokurye olarak emek mücadelesi veren bir gençti. Buradan ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Başka bir haberle devam edelim. İtirafçı sanık linç olayını kaldırımdan izliyordu dedi ve kendisi ödüllendirilip ceza indirimi aldı. Hakkında ifade verdiği kişi ise 6 aylık yaptıkları işkenceyi ve bedeninde açtıkları 898 yarayı gizlemek için 2 ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Bahsettiğim kişi Ayten Öztürk. Bir yıl önce ev hapisi şartıyla tahliye edilmişti. Kendi evinde kendinin gardiyanı oldu. Kelepçeli bir şekilde bugün tam 514 gündür ev hapisinde cezalandırılıyor. Ayten Öztürk'e adalet istiyoruz. Avukatlık ruhsatlarının gasp edilmesine karşı Avukat Naim Eminoğlu ve Avukat Doğa İncesu her pazartesi Çağlayan Adliyesi önünde yaptıkları basın açıklamasını bugün de anayasal haklarını savunmak adına gerçekleştirdiler. Avrupa ve dünya haberleriyle devam edelim. Filistinli Tutsaklar Derneği, işgalci İsrail rejiminin 2022'nin başından bu yana 750'den fazla Filistinli çocuğu tutukladığını açıkladı. Aynı raporda 2015'ten bu yana 9300'den fazla çocuğun tutuklandığı açıklandı. İşte bir yandan çocuk, yaşlı, kadın, erkek demeden tutuklayan, işkence eden, tecavüz eden, katleden emperyalistler ve bir yandan da tutsaklık koşullarında bile çocukları düşünen, onlar daha güzel bir dünyada yaşasın diye mücadeleyi tutsaklık koşullarında da büyüten devrimciler var. İşte bu yüzden çocuklarınızı devrimcilere emanet edin diyoruz. Özgül Emre duvarların arkasından ikinci şiir kitabını çıkardı. Faşizmi soranlara Ceylan ile cevap vereceğim dedi ve şiirlerini 12 yaşında Lice'de katledilen Ceylan Önkol için yazdı. Çok yakında biz de Umut Tv Facebook ve Twitter hesaplarımızda bu şiir kitabından şiirler paylaşmaya, yayınlamaya başlayacağız. Takipte kalın. Katledilen çocuklar demişken yaklaşık 3 ay önce Almanya'nın Dortmund şehrinde 16 yaşındaki Muhammed polis tarafından kurşunlanarak katledilmişti. Geçtiğimiz hafta sonu 19 Kasım tarihinde 3000 kişi adalet yoksa barış da yok diyerek adalet talebiyle Dortmund'da yürüyüş ve miting düzenlendi.
Biz de Umut Tv olarak Muhammed için adalet istiyoruz. Katillerin yargılanıp cezalandırılmasını talep ediyoruz. Başka bir haberle devam edelim. Almanya'dan onlarca insan Özgül Emre ve İhsan Cibelik'in tutuksuz yargılanması için kefil oldu. Franco Albrecht gibi dolu bir tabancayla eylem hazırlığında yakalanan Naziler tutuksuz yargılanırken devrimciler terör demagojisiyle tutuklanıyorlar. Özgül Emre ve İhsan Cibelik'in ne kaçma ne de delil karartma gibi bir şüpheleri vardır. İkisi de tutuksuz yargılanabilecekken suçlu gibi sokak ortasından kaçırılarak tutuklandılar. İşte bu hukuksuzluğu teşhir etmek için onlarca insan avukat aracılığıyla kefillik imzaladı ve tutuksuz yargılanmalarını talep etti. Bu kişilerden biri de milletvekili, Berlin Milletvekili Ferhat Koçak. Programımızı bitirmeden önce iki kişiyi burada anmak istiyoruz. Biri 30 yıl önce bugün Berlin'de Naziler tarafından bıçaklanarak katledilen Silvio Meier, diğeri ise Türkiye'de 18 yıl önce bugün babasıyla birlikte polisler tarafından katledilen 12 yaşındaki Uğur Kaymaz. Bu katliamları unutmadık, unutturmayacağız. Katillerinin cezalandırılmasını istiyoruz. Bugünün programının sonuna geldik. Yarın Umut TV'de tekrar günün haberleriyle karşınızda olma dileğiyle. Hoşça kalın. Umut TV'yi izleyelim, izlettirelim.